Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis 3 Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, kontrol odasına girecektik en son. Burası ne abi? Vay, gizli bir bölme. Okey. Çıkabiliyoruz mu? Karşıya şuradan geçebiliyoruz galiba. Nereden geçiyoruz abi? Allah. Korktum. Buradan gelmiştik zaten. Hop. Burada bir şey var. Heh, buradan geçeceğiz galiba. Ha, köprü iniyormuş lan. Korktum. Nereden çıktı peki? Gökten mi indi? Baş melekler bunlar mı? Buraya gireceğiz. Bir abi.
Neredeyse üstümüzde Prophet, çabuk ol.
Onay dizisi onaylandı. Liberty Kulübesi
Sadece saniyeler kaldı.
16, 15, 14.
Prophet, bana yardım et. O terminale ulaşmalısın.
Erişiliyor.
Acil durum prosedürleri devam ediyor. Bütün geri kalan sel işletimcileri 5Y9 yeraltı depo tesisine tahliye edilmelidirler.
Onu durdurduk mu?
Bütün personel 15 dakika içinde T-deki acil durum sonrası toplanma çağrısı gerçekleştirsin.
Başmelek yalnızca kısmi bir şarjla çıktı gibi görünüyor. Yaklaşık %5. Sef enerjisiyle zincirleme tepkime eşiğinin hemen altında. Şanslıyız. Çok şanslıyız.
Hepsi bu mu yani?
Üçüncü aşama simülasyonu gösteriliyor.
Üçüncü aşama.
Size ihtiyacım vardı. Sel hapishanemden kaçmak için hepinizin yardımı gerekiyordu. Çocuklarım ben uyurken sersemlik ettiler. Baş meleği kapatmak sizden beklediğim son şeydi. Ve bunun için size teşekkür etmem gerek.
Ne? Neden bahsediyorsun sen? Rush!
Üçüncü aşama simülasyonu gösteriliyor.
Üçüncü ve son aşama.
Işın. Güçleniyor. Aman Tanrım. Bu bir Einstein-Rosen köprüsü. M33 galaksisine giden lanet bir solucan deliği. Ve içinden büyük bir şey çıkıyor.
Barınaktayken senden bir okuma alamadığımda bunun giysinin yaratıcı olmandan kaynaklandığını söylemiştin. Ama öyle değil, değil mi? Bu ne kadar zamandır devam ediyor? Yaşamını nanotekle uzatmak. Sef DNA'sıyla. Neye dönüştüğün konusunda bir fikrin var mı? Sef kovan zihniyle savaşıyordun. Aynen benim gibi. Ama sen kaybettin. Seni içlerine aldılar. Ve şimdi onlardan birisin.
Patron!
Michael, hayır! Ah!
Siktir git ekstra.
Psycho, onu buradan çıkar! Carl. Carl?
Sende bir şey var Prophet. Sef'in asla sahip olamayacağı ve anlayamayacağı bir şey.
Çık dışarı.
Ay sıçayım.
Silahlar, silahlar, hemen silahlara geçin.
Psycho! Alpha Ceph kuleden ayrılıyor. Savaş helikopterleri saat 3 yönünde yürüyün.
As. Hadi, hadi.
Gidelim hemen buradan.
Bu biraz zorlu olacak gibi.
Prophet. Bunu görmen gerek.
Üçüncü aşama Ceph kolonizasyon stratejisinin son ve en ölümcül bileşenidir. Bir Ceph hücum kuvveti ciddi ve ısrarlı dirençle karşılaşırsa ebeveyn galaksisinin kalbine doğrudan bir Einstein-Rosen köprüsü açmaya çalışacaktır. Bu aşamadan sonra Ceph üst kovanları her türlü engeli ortadan kaldırmak için savaşçılarını atar.
Ceph'in yapabildiklerinin yalnızca bir bölümünü gördük. Bu olay bir soyun tükenişi demek. <laughs> Alpha Ceph, bütün istila kuvvetleri geçene kadar o ışını güçlendirmeye devam edecek. Onu kapatmalıyız.
Claire! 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 Prophet, söylesene arkada neler oluyor? Olamaz, lanet olsun. Claire! Bekle. Sana bekle dedim. Claire! Lanet olsun Prophet. Komlara yanıt vermiyor. Hayır, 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 hayır. Benimle kal Claire, benimle kal.
Psycho.
Çok üzgünüm Claire.
Üzgün müsün? Michael, üzülmen gereken hiçbir şey yok. Kimse daha fazlasını yapamaz. Beni affet. Oh.
Elbette.
İyi. Öyleyse tamam.
Claire, Claire.
Psycho. Psycho, üzgünüm, fazla zamanımız yok. Başka bir Vitol bulmalıyız. Psycho.
Beni bu şekilde çağırma.
O enerji ışınını vurarak indirmemiz lazım Psycho. Yoksa herkes ölecek, beni anlıyor musun?
Ve bu konuda ne yapmam gerekiyor ha? Ben Michael Sykes'ım. Sadece bir insanım Prophet. Bir lanet olası hayatı bile kurtaramadım. Bir tane bile.
Seni bencil pislik, pislik. Anlamıyor musun? Rush beni orada mıhladı. Bu lanet giysi yüzünden kilit altında tuttu. Eğer giysi giyiyor olsaydın hepimiz ölmüştük. Senin insan olman bizi kurtardı. Hepimiz insandık Psycho. Hepimiz savaştık. Ben ve sen, Nomad ve Jester hepimiz dövüştük. Biz yaptık. Koduğumun nano giysileri değil. Şimdi sadece sen ve ben kaldık. Bir fark yaratabiliriz. Son bir görev. Şimdi vazgeçmemi ister miydi sence?
Bütün kanallar, burası Rebel Vulture 4. Acil desteğe ihtiyacımız var. Pilot düştü. Çakılıp kaldık. Ağır Ceph tacizi altındayız. Daha uzun süre dayanamayız.
Michael, açık olalım. Bu bir katliam olacak.
Kesinlikle evet. Ve katliamı ben yapıyor olacağım. Dediğin gibi patron. Giysiye ihtiyacım yok. Teknolojiye gerek yok. Yalnızca şişe lazım değil mi? Sen ağır silahları çıkar. Ben VTOL'ü getireceğim. Hadi dostum. Bu dünyanın sonu değil. Henüz. Seni diğer tarafta göreceğim.
Tahmini güç apeksi %5. Vela 3 uydusu 1.2 AU mesafede Hawking radyasyonu tespit etti. Solar yayılım telemetrikleri beyaz delik formasyonu gösteriyor.
Ceph hava savunmalarını kapatın diyor görevimiz. Buradan mı geçeceğiz daha?
Ah lan. Layer'ı kaybettik. Ne kadar Psycho'ya kötülük yapsa da sonradan iyi davranmaya başlamıştı. Mekanı cennet olsun diyelim. Ne diyelim?
Prophet, bu Venom emri. Sizin komların imzasını aldık. Belki birbirimize yardım edebiliriz diye düşündük. Sef direnci... Ah, siktir. Etrafa bak. Bu bir rezalet.
Venom emri basit tutacağım. O Sef üçlü ağlarını indiriyorum. Her türlü yardıma açığım. Aksi takdirde yolumdan çekilin.
Anlaşıldı Prophet. Eğer aşağıyı temizleyebilirseniz vitollerimiz tam arkanızda olacak.
Uzak mesafeden vurmuyor mu acaba diyecektim. Ki vuruyormuş, tamam. Ve buradan indirebildiklerimi indireceğim. Buradaki taret galiba. Onu da anlayamadım. Tamam. Diğerlerini aşağıdan indirebilirim. Peki oraya nasıl ineceğim? Ha, şuradan. Koşalım abi. Bunu hackleyelim hemen. Tamam. Sıkıntı yok. Burada bir şarj yerimiz var. Mayınlarımız var. Taret daha var orada. Bunları buradan düşürebilirsek çok iyi olur ama gözükmüyorlar. Arka tarafta bir yerdeler. Bunu da hackleyemiyorum değil mi? Tamam, karşıya geçeceğiz mecbur. Enerjimiz de olsun.
Bunu ağır çekiş yapalım. Tamam. Ok nereye gitti lan? O ikidir kayboluyor ya ok. Lan. Şunu ekleyelim. Vallahi kayboldu ya. Ha şurada lan. Yere düşmüş ceset. Bunu kullanabilirim. Enerjimiz bitmiş lan. Enerjimi doldurup şu tareti hackleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Oh be, son anda. Vallahi nalları dikiyorduk he.
Prophet, Vulture 4 emniyette. Onu serbest beklemeye aldım. Bana söylemen yeter, onu getiririm.
İyi. Bu kovan ve enerji bağlantısı. Bu topa güç veren şeyin içine girebilirsem onu kontrol edebilirim.
Cephanesi bitti. Diğerlerinden alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba. Buradan cephane alabiliyoruz ama. Üst kata mı çıkacağım? Hoş geldiniz.
Silahını dızladık abi. Şimdi bunu indirelim. Sonra yukarıdakini indiririz. Bu da bizim bir okumuz olacaktı. Nerede abi okumuz? Bak yine yok. Kafayı yiyeceğim. Oklara ne oluyor ya? Oyunu zorlaştırmak için oklar mı kayboluyor? Aha, giysi geliştirmesi. Al abi tekrar. Aha şurada. Bu ne?
Tamam, bağlandım. Top devre dışı. Onu getirin.
Anlaşıldı Prophet. Yoldayım. Ciddi bir yıkım için beklemede kal. Düştü.
Anlaşıldı. Bir sonraki üçlü A'ya gidiyorum.
Anlaşıldı. Pozisyon korunacak. Sadece söyle.
Tamam, sadece söyleyeceğim.
Bu onları uyandırdı. Kapsül gemisi geliyor.
Yıkınarak savunma şeyini kapattık bu arada, fark ettiyseniz. Bayağı güç uyguladık. Buradan şarjör değiş. Bak bakayım orada. Aferin lan, laf dinliyor ne?
Tamam. Bunu zaten kullandık değil mi? Mermisi bitti onun.
Üçüncü aşama. Liberty ışını şimdi tahmini güç apeksinin %13'ünde. Beyaz delik şimdi güneş sistemimiz içinde ve spontan olmadığı düşünülüyor. Çekimsel mikrolens 10 mikrometreden daha az bir mevcut ufuk gösteriyor.
Bizimle konuşan hanımefendi kim acaba? Yeni duyuyoruz sesini. Şimdi bu iki noktaya da gidip savunma sistemlerini kapatacağım.
Bütün birimler. İsyancı Vulture 9 düştü. Destek alamazsak burada duman olacağız.
Prophet, Romeo India 6 ICV konuşuyor.
Yakınlardaki herkes için koordinatları güncelliyorum.
Bölgede olduğunu duyduk. Burada başımız fena dertte. Senden gelecek her desteğe açığız.
Düşen Vitol'ü bulun. Yani hava aracı galiba. Fakat bu ikinci hedefleri ve ana hedeflere bir sonraki bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup 500 abone hedefime destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.